ポスター披 Al, al, al! Daha elinin <laughs> orada! Al şunu, al şunu! Çok yavaş, çok yavaş! Ya Hüseyin, yukarı gel! Hüseyin, yukarı hüseyin, gel! Hüseyin, yukarı hüseyin gel! gel. Hüseyin, At şapkaya, hüseyin, şapkaya, hüseyin. yukarı gel! Karşı yakayı almayacaklar seni! Gel, nesana, ben Melisa'nın onu negatif etkilediğini düşünüyorum. Karavana. Sesim anı. gitti burada ya. Sen niye çocuğu orada zor durma sokuyorsun? Sabahtan beri vır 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 zaten çocuk yapacağını hiçbir şey yapamadı. Çapkayı niye teklerin içine atmadın? Niye bununla geldin yukarı? Öyle bir hani laf söylediğinde inanın ben utandım. İnanamıyorum yani. Koş diyorum sana niye yürüyorsun? Böylesin bak böyle duruyorsun duruyorsun yani. Ya Allah Allah. Duruyorsun koşsana. Keşke ben yapsaydım yani. Buradan bir sürü insan sana yardımcı olmak için Ezgi çok fazla gittirin. var. Dümdüz gidiyor Ezgi'ye. <laughs> Bilmiyorum artık kokusunu mu aldı ne yaptıysa. Sen? Melisa sen insan ne yapardın? Ben insan zaten hani Ezgi'nin yerine değil de önce gömleğin yerine ezberlerdim diye düşünüyorum. Ondan sonra da giderdim ve alırdım. Yapar mı ya? Şeyine Allah kolaylık versin diyorum.